Şeref. Geliyor gök kubbenin parlak yıldızı. Geliyor ay yıldızına bürünmüş ordu millet. Geliyor asırlara sığmayan kudret. Geliyor geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek bilekle kavrayan. Geliyor Mehmetçiğin elinde gelincikler gibi parlayan. Geliyor ışık ışık dalga dalga batan. Geliyor cesaret ve kahramanlık ateşi. Geliyor birlik ve beraberlik meşalesi. Geliyor yurtta sulh, cihanda sulhun bekçisi. Geliyor iman dolu göğüslerde millet iradesi. Ey uğruna yüzyıllardır savaştığımız sancak. Türk'ün yüce dileği seni yaşatmaktır ancak. Kanımızla boyandın. Biz sendeniz, sen bizden. Armağansın bu ırka. Atilla'dan, Cengiz'den.
Tüfek, omza. Esas duruş. Tören rahat.